Arkadaşlar bin yüz ikinci sayının özeti çıktı. Az önce bir okuyayım, hani bir göz atayım, sonra e, şey yaparım diye düşündüm. Hani yayında, videoda böyle teklemeyeyim. Hani önceden çevirmiş olayım ki. Bu kamerayı şöyle alalım biraz. Heh. Önceden bir e, göz atmış olayım ki hani çevirirken teklemeyeyim diye düşündüm. Biliyorsunuz İngilizce okuyorum özeti. Kendi kafamdan Türkçe'ye çevirip e, yayınlıyorum. Abi o kadar ilginç şeyler gördüm ki az önce. Yani reaksiyonumun, ilk reaksiyonumu videoda vermek istiyorum. Oha oldum çünkü. Bu harika bin yüz ikinci sayı spoilerlarına girmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınlarda, videolarda görüşmek istiyorsanız bin yüz ikinci sayıya başlıyoruz. Evet, Kuma'nın hayatı. Sayı spoiler'ın aksine bambaşka bir olayla başlıyor. Sayı Bonnie'nin yolculuğuyla başlıyor. Bonnie korsanlarının Kuma'yı aramak için yolculuğa çıktığını, adadan adaya gezdiğini görüyoruz. Kuma gerçekten orada ama onlar geldiğinde çoktan gitmiş oluyor Kuma. Bu da böyle bir olay. Ve Bonnie korsanları hep adadan ayrıldıktan sonra ayrıldıkları adada bir sürü yaralı, yaşlı ve çocuk olduğunu görüyor denizciler ve onların çok kötü insanlar olduğunu düşünüyor. Ama aslında bu kişiler Bonnie'nin güçleri tarafından yaşlı ve çocuğa dönüştürülmüş denizciler. Bonnie gücünü kullanarak savaştığı kişileri, denizcileri e, çocuğa ve yaşlıya dönüştürüyor. O yüzden Bonnie'nin çok kötü olduğunu düşünüyorlar. Evet, bu spoiler'da yer almıyordu ama benim heyecanlandığım kısım değil. Benim heyecanlandığım kısma geliyoruz yavaş yavaş. Kuma bunun farkında. Bonnie'nin peşinden geldiğinde ama onunla görüşmek istemiyor. Ve e, sayı e, Jump Festa'da, iki bin yirmi dört Jump Festa'da gözüken sayfaya geçiyor. Hani iki sayfalık bir e, Luffy'nin ilk bounty'sine e, reaksiyon vardı ya hani. Luffy ilk ödülünü alıyor ve Luffy'nin reaksiyonunu e, işte Ace, Jinbe, Sabo'lu reaksiyonu görüyoruz burada. Şimdi Şimdi Enies Lobby'deyiz arkadaşlar. Enies Lobby'den sonra Enies Lobby olayı yaşanırken Kuma e, Vegapunk'ı ziyaret ediyor Egghead adasında. Ve Vegapunk burada ona Pasifista e, şeylerinden, ordusundan bahsediyor. Ürettiği pasifistalardan. Ve Enies Lobby olayı hakkında konuşuyorlar. Kuma bu sırada Vegapunk'a Luffy'nin Dragon'un oğlu olduğunu söylüyor. Çünkü onun anılarını e, Kuma bir yani Kuma on, şey Vega aa, cümle kuramadım, çok özür dilerim. Vegapunk Kuma'nın anılarına zaten sahip olacağı için Kuma bu bilgiyi gizlemesinin hiçbir anlamı olmadığını düşünüyor ve bu bilgiyi ona veriyor.
Ve ee, Vegapunk buna inanamıyor, yani nasıl onun oğlu olabilir diyor. Kuma lastik gücüne sahip bir çocuğun dünya hükümetine karşı böyle savaşması, yani diyor çok dikkat çekici falan diyor. Tıpkı diyor Nika gibi diyor. Evet, burada tıpkı Nika gibi diyor. Vegapunk da evet bu doğru diyor. Thriller Bark'a geçiyoruz. Thriller Bark olayı sırasında Kuma'nın görüşünden olayı görüyoruz. Ee, Straw Hat'lerin yani hasır şapkaların Moria ile savaşını izliyor. Incident yani olay bittikten sonra Kuma bir çağrı alıyor Den Den Mushi ile. Ve e, bu çağrıda Beyaz Sakal'a karşı savaş için hazırlanması gerektiğini söylüyorlar bu çağrıda. Onun gözünden Thriller Bark'taki savaşı izliyoruz. Ama Zoro'nun hiçbir şey olmadığı sahnesiyle alakalı bir bilgi yok burada ne yazık ki chat. Hani onunla alakalı bir şey bekleyenler varsa ne yazık ki yok. Ve Sabaody'ye geçiyoruz. Bonnie'nin ee, ilk tanıtıldığı sahneye. Ve Bonnie'nin ilk tanıtıldığı sahne sırasında Kuma'nın e, orada olduğunu görüyoruz. Restoranın dışında saklandığını görüyoruz. Belki de iyi manga paneli okuyucuları beş yüz bölüm önce gönder- yapılan bu göndermeyi görmüşlerdir. Bilmiyorum, bu Kuma'ya benziyordu falan diye belki keşfedenler olmuştur ama bu sefer net bir şekilde Kuma'yı görüyoruz. Restoranın dışında saklanıyor, Bonnie'ye bakıyor ve Kuma Bonnie'yi gördüğünde gülümsüyor. Yani gerçekten ve bir şey söylüyor. O büyümüş ve güçlü bir korsan olmuş diyor burada. Kuma bu sırada Tenryubito olayını duyuyor. Luffy'nin Tenryubito'yu yumruk, Tenryubito'yu yani Kutsal Ejder'i yumruklaması olayını duyuyor. Ve ee, bir anda oraya gidiyor. Çatıya çıkıyor bu e, insan şeyinin yapıldığı, açık arttırmasının yapıldığı yere. Ve içeri bakıyor. Luffy'yi, Luffy'nin Kutsal Ejder'i yumrukladığını ve Gyojin'i korumak için Kutsal Ejder'i yumrukladığını görüyor. Yani burada çok ufak bir şöyle ilginç bir şey var. Ee, The Incident of Tenryubito'yu duyuyor ve gidiyor demiş spoiler'da ama herhalde başka bir şey duyuyor. Yani hani burada ilgisini çeken yumruklama hadisesi değil de galiba öncesindeki bu Tenryubito'ların insan alıp satma hadisesini duyup gidiyor anladığım kadarıyla. Burada Kuma'nın tepkisi efsane arkadaşlar. Kuma diyor ki bu hareket diyor, bu asi hareket diyor. Yıllardır diyor, yüzyıllardır kimsenin yapamadığı bu asice hareket diyor.
Ve takdir ediyor Luffy'yi. Ve Sabaody olayına geçiyoruz. Kuma'nın görüşünden yine. Kizaru, Sentomaru, Pasifistalar, Straw Hat'lere karşı, hasır şapkalara karşı. Burada Burada Kuma'nın gözünden görüyoruz. Luffy ya gerçekten bu arada çok duygulandım şu an. Okurken bile duygulandım. Luffy hiçbirini koruyamadım. Sadece bir tane dostumu bile koruyama, koruyamadım diyor. Oğlum ağlayacağım lan, çok üzücü lan. Abi Kuma da onu düşünerek şöyle düş diyor. Bu ya, bu doğru değil diyor. Sadece diyor yeni dünya için hazır değilsiniz. Hazır olana kadar gelmeyin. Çünkü sen bir gün dünyayı kurtaracak olan kişisin diyor. Abi hatırlıyor musunuz Luffy'nin nasıl üzüldüğünü? Yani o sahneyi hatırlıyorsunuz değil mi? Abi çok korkunç ya. Of. Vallahi ağlayacaktım ya. Of. Gerçekten acayip bir sahneydi. Egghead'e dönüyoruz. Flashback bitiyor. Egghead'e dönüyoruz. Yükselelim biraz, modumuzu yükseltelim chat. Egghead'e dönüyoruz. Satürn Vegapunk'a bir emir veriyor. Bu emir ee, Kuma'nın kendi kendini yok etmesi emri. Ne olur ne olmaz diye. Ee, ama Vegapunk burada şey deniyor, hani bu konuyu tartışmayı deniyor. Yani diğer şeyleri, metotları deneyelim işte Kuma'nın hani kendi kişiliğini, zihnini koruyabileceği. Ama Satürn hayır diyor. Kuma'nın zihnini sileceksin diyor. İstemiyorum diyor o zihni diyor. Biliyor ki Kuma'nın içindeki o iyi insan hiçbir zaman değişmeyecek. Satürn Kuma'yı herkesten, hepimizden daha eski tanıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. God Valley'den tanıyor. Satürn diyor ki ben de bir bilim adamıyım diyor. Ve bana yalan söylemeye çalışman diyor işe yaramaz Vegapunk diyor. Ve Kuma'nın normal hayatından önceki son gün. Yani Marineford'dan önceki günlerden biri. Tam öncesi Marineford'dan tam öncesi. Vegapunk ve Kuma birbirine goodbye diyor. Yani görüş vedalaşıyorlar. Say, say goodbye diyorlar. Yani goodbye diyorlar diye çevirebiliriz ama aslında vedalaşmak demek bu. Vegapunk e, Kuma'yı Beyaz Sakal korsanlarına karşı savaşması için programlıyor. Ee, ama Kuma burada bir şey istiyor. Ne istediğini hepiniz biliyorsunuz chat bu arada. Bir şey istiyor Vegapunk'tan. Diyor ki benim diyor Thousand Sunny'yi korumamı da programlar mısın diyor. Yani diyor bu, bunu, bunu severek yaparım diyor. Ve diyor Straw Hat'lerin diyor büyüdüğünü görmek diyor, bunu severek, büyüyüşlerini severek izlerim diyor.
Ama yapamayacağım diyor. En azından diyor onların gemilerini korumak istiyorum diyor. <laughs> Abi! Allah kahretmesin. Bok gibi flashback'e bağlamıştı ama yine sonunda yani gerçekten Eiichiro'da ya yaptın yapacağını yemin ediyorum. Vegapunk diyor ki arkadaşlar Luffy'ye niye bu kadar inanıyorsun diyor Kuma'ya. Diyor ki Luffy'ye niye bu kadar inanıyorsun? Chat. İnanılmaz. <sighs> Kuma da diyor ki Nika'nın bir efsane olduğunu biliyorum diyor. Ama Bonnie'ye söz verdim diyor. Bir gün diyor özgürlüğün savaşçısı diyor. Onu gelip kurtaracak diyor. Özgürleştirecek diyor. Luffy'nin hareketleri diyor beni harekete geçirdi diyor. O bir gün bu denizleri değiştirecek kişi olacak diyor. İnanıyorum buna diyor. Kuma anılarını Vegapunk'a teslim ediyor söz verdiği gibi. Ve ee, Kuma'nın anılarının bir kopyası ee, ne? Kuma's memory is like a copy of original one. Kuma'nın anıları bir orijinal olanın bir anısı, yani onun kopyası gibi. Ee, bu yüzden güçlerini kaybetmiyor diyor galiba anladığım kadarıyla. Yanlış anlıyor olabilirim tabii ki. Ama anılarını kaybediyor birisi dokunduğunda. Ee, aa, bu, bu olayı çok anlayamadım chat. Yani yanlış bir bilgi vermeyeyim. Buradaki paragrafı tam anlayamadım. Ya burada bir düzenekten bahsediyor ama artık anılarını alıyorlar Kuma'nın. Kuma anılarını kaybettikten sonra sessizlik oldu çünkü yani çok acıklı bir sahne var burada. Kuma'nın anıları çıktığında Kuma'nın hayatına dair flashbackler görüyoruz. Yani resimler görüyoruz muhtemelen. İnsanların yüzlerini görüyoruz. Sevdiği insanların yüzlerini görüyoruz. Annesi, babası, Ivankov, Ginny, Bonnie. Ve çok duygusal bir sahnede Vegapunk'ın bunu bir makineye yerleştirdiğini görüyoruz. Yani Kuma'nın anılarını siliyor bir makinede Vegapunk. Ee, bu sırada Egghead'de ışıklar yanıp sönüyor yani. Kuma'nın kilisesindeki gibi tıpkı. Ee, bütün bilim adamları ve Sentomaru dua edip onunla vedalaşıyorlar. Sayının sonunda artık flashback'in bittiğini e, görüyoruz ve Nikyu odasına dönüyoruz Egghead adasında. Kuma'nın anılarının gittiğini ve Bonnie'nin ağladığını görüyoruz. Sayı Vega Kuma'nın Bonnie'ye söylemesi için Vegapunk'a söylediği son sözlerle bitiyor.
Doğum günün kutlu olsun onuncu yaşın Bonnie. Sayının sonunda ara olduğunu görüyoruz ama e, bu bir Jump arası, yani Shonen Jump arası, o yüzden spoiler erken sızacak diyebilirim arkadaşlar. E, Flashback'le alakalı kötü yorumlarda bulundum mu açıkça söyleyebilirim. Yani flashback çok uzadı bence. Ama bu kısmı gerçekten flashback'in God Valley kısmıyla beraber en güzel kısmıydı bana kalırsa. Ginny gibi bir karakteri tanıdığım için çok mutluyum. Kuma'nın vedası da gerçekten duygusal ve güzel oldu bence. Yani Eiichiro'da <clears throat> bu sayıda kötü bir flashback devam ettirseydi çok kötü bir flashback olacaktı. Serideki en kötü flashback olacaktı. Ama kabul etmek gerek ki bu flashback şu an e, yani belki drama var diyebilirsiniz. Yani çok drama var falan, gaza gelme Nemo diyebilirsiniz ama bu flashback'teki bu duygusal yoğunluk benim hoşuma gitti. Yani acayip güzel bitti bana kalırsa. Ve anıları anladığım kadarıyla Bonnie e, görüyor yani. Hani anıların gittiğini ve Bonnie'nin odada ağladığını görüyoruz. Yani floor'da, dışarıda. Tam olarak bu ana dönmüyor bu arada. Yani en son gördüğümüz an Bonnie'nin ölüm an emrinin verildiği. Ben şunu anlamadım chat. Belki de ben İngilizcem yetersiz olduğu için tam anlayamamış olabilirim. Şöyle de olmuş olabilir. Belki orijinal çeviri gelince, sayı gelince daha net anlayacağız. Belki de o anılar robota yüklendi. O yüzden yok orada. Yani anılar gitti. Bu anıları Bonnie mi aldı? Ben Bonnie aldı gibi anladım bu metinden. Ama Bonnie almamış olabilir. Robot almış olabilir. Robotun aldığı senaryoda gerçekten robot gelip Bonnie'yi kurtarabilir. Bonnie'nin ağladığını görüyoruz. Ve ee, abi çok çok acayip bir karakter bu Kuma ya. Gerçekten yani acayip bir karaktermiş bu Kuma. Helal olsun Bartholomew Kuma. Yani öldün mü yaşıyor musun? Bu bir sorunsal. Yani felsefi bir sorunsal hem de ama çok güzel bir karakterdin. Teşekkür ederiz. Evet, sayının sonuna geldik. Haftaya ara var dediğim gibi ama haftaya ara olmayacak tabii ki. Nemo kanalını takip ederseniz haftaya ara olmadığını göreceksiniz. Çünkü biz bir şekilde o sızan spoilerlara ulaşacağız. Ve ee, o sızan spoilerları sizle paylaşacağız. Erişmek istiyorsanız, siz de hızlı ulaşmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Desteklemek isterseniz arkadaşlar gibi e, destekleyebilirsiniz. Ama sizin like atmanız da benim için çok değerli. Like atarak da destek olursanız da benim gönlümü kazanmış olursunuz. Yorumlarda buluşmak üzere. Siz de fikrinizi belirtirseniz Bonnie'yi kim kurtaracak? Robot mu kurtaracak? Luffy mi kurtaracak? Kizaru mu kurtaracak? Yoksa Dragon gibi dışarıdan gelen bir karakter mi kurtaracak? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bir önceki videoda da söylemiştim. Bonnie'yi kim kurtaracak? Mevzu bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Bye bye.